Arkadaşlar merhaba. Bugün Asperox Sarı Güç. Bunu deneyeceğiz. Bunun motora güzel parlaklık verdiğini söylüyorlar. Yani Facebook üzerinden birkaç kişinin yaptığını görmüştüm. Jantları sileceğiz bir de bununla. Bir de bir kişi bu koltukları falan silmiş. Şu koltukları falan deneyeceğim. Kılıf olmadığı için açıkta çok kirleniyor. Ama makinemiz yok tabi. Gene motoru bezle sileceğiz. Silmeden önce şöyle bir fırçayla şey yapacağız, temizleyeceğiz. Ondan sonra bezle silip bakalım nasıl olacak. Ondan önce o Würth ilaçla sildiğim şu an 40 gün falan oldu. Yani 2 aya yakın oldu. Tozlanmaya başladı. Yani bu kısımda öyle aşırı bir toz yok. Bir de köye gidip geldiğim için de onun da etkisi var. Bir deneyelim bakalım nasıl olacak. Şurayı şu şekilde fırçalayalım. Göstermek amaçlı her yeri çekemeyeceğim için şu şekilde şuralarını fırça çok iyi bir fırça değil ama idare edeceğiz artık. Ben her yerini yapayım. Tekrar kayda gireceğim. Gene temizlik bakımından yani temizledi. İyiydi. Ama sanki Würth hem uğraş açısından daha iyiydi. Şurası yapmadığım yer, burası yaptığım yer.
Jantlara gelelim şimdi. Şurada gördüğünüz gibi balata tozları var. Şimdi sıkalım. Bu da fıs fıs olarak değil de böyle köpük olarak şey yapıyor. Fırçamız da iyi çıkmadı, hemen bozuldu. Jantları da bir yere boyasam iyi olacak. Akan yağları görebilirsiniz. Yağ diyor. Kirleri. Bakın jantlara sıktım lastiklerin üzerine sıktım. Lastiklerde de sarardı. İlaç da sarı gibi ama. Şimdi bezle silelim. Şurayı yakından göstereyim. Jantlarda işe yaradı. Sağ olasın. Lastik kenarında bir parlaklık sağlamadı ama balata tozlarını en azından temizledi.
Yani bunların özel ilaçları oluyor. Mesela jant temizliği için. Yani motor temizliği için mesela Würth daha önce kullandığımız bir ürün videosunu çekmiştim. Bana kalırsa her şeyin kendi şeyi. Bu da iş görüyor. Ama uğraştırıyor. Würth en azından mesela bu 10 liralık bir ürün. Würth 50 liraya almıştım. Ama uğraş vermiyor. Bunun da güzel yanı mesela Würth bir paketi motorda bitmişti. Bu ürün fazla fazla kalabiliyor. Tabi bunu sıkıp iyice fırçalayıp sonra bir suyla temizlemeniz daha iyi olabilir. Tabi sıktıktan sonra önemli yerlerini hava tutun. Bakın şuralarını göstereyim. Yani bunda çok detaya giremiyorum. Böyle sıkıp bezle sildiğim için. Mesela Würth'te elektrik aksamına sıkıntı vermiyordu. Ama bu zarar verir mi o konuda bilmiyorum. Bu hem Türk malı. Yani eğer bu ürünü kullanacaksanız suyla yıkamanız sanki daha iyi olur gibi. Çünkü elle silmek gerekiyor. Aralara girmiyor. Mesela elim mesela şurayı yıkayacağım. Sileceğim bezle pardon. Elim mesela girmiyor. Sıkıntı olabilir.
Şimdi arabanın içine geçelim. Şu kapı döşemesini öncelik olarak çekmek istiyorum. Hani makinemiz olaydı sanki daha iyi sonuç alabilirdik. Ya da iyi bir fırçalamayla mesela burasında olmadı diyelim, bir de plastik bir akşamda deneyelim bagajda. Ama güzel kokusu var. Motorda jant, motor içinde jantlar da güzel oldu da sanki döşemede ya ben yapamadım ya da güzel olmadı. Diğer bezi alayım, çok ıslandı o. Ama böyle sanki bir yapışkanlık bıraktı. Şu deride yok da şu kısımlarda bir yapışkanlık bıraktı gibi. Bir de şurada bir deneyeyim. Süngerle. Gene bir etki olmadı. Ama bir ıslaklık falan kalmadı. Yok, burası zaten bayağı bir sertleşmiş. Yani şu 10 liraya aldık. Kullandığımız şu kadar bir şey. Ama bunu mesela Würth alaydık. Motor için temizlerken detayına iyice detay girip ürünü biterdi çok rahat. Ama işte bunu da ucuz olup bol bol. Yani bana sorarsanız Würth'ü tercih ederim. Mesela jant temizliğinde bunu tercih ederim. Yani 10 lira sonuçta ucuz. Ama motor içine girdi mi detaydan virüs daha iyi. İzlediğiniz için teşekkür ederim.